Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle akşam oldu ve doğum günümü kutluyoruz arkadaşlar. Akşam annemin kuzeninden Adidas ayakkabısı. Hemen giydim arkadaşlar. Gördüm anda hemen giydim. Arkadaşlar ve size çok güzel bir sürprizim var. Pasta almış arkadaşlar. Ama kendisi şu anda yok maalesef, işte çalışıyor arkadaşlar. Pastayı sabah getirmiş. Getirmiş ve benim de hiç haberim yoktu. Neyse arkadaşlar, kardeşimin yaptığına bakar mısınız? Şu ayrıcı koyalım da. Evet arkadaşlar, şu anda Fatih yengem gel burada. Yengemin yani yengemin kızının e, yengesi burada. E, teyzemin arkadaş arkadaşı gelecek oğluyla. Ayşe çok çok güzel bir zaman geçireceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ben çok mutluyum arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyor musunuz? Akşam maskem işte bu. Akşam şöyle okul formam bu. Hem de şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Ay bu benim, benim ve şimdi size işte geliyor. Sürprizim arkadaşlar, benim yüzüm arkadaşlar ama açtım kapattım açtım kapattım açtım kapattım. Evet arkadaşlar böyleydi. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı bir de yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hatta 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 böyle bir günde kesinlikle like like'ları, yorumları, abone olmaları, bildirimleri bekliyorum. Eğer onlar gelmezse hiçbir yani onlar gelmezse çok üzülürüm. Lütfen arkadaşlar, çok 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 üzülürüm. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.